Herkese merhaba. Bir çekilişle karşınızdayız. Bugün sabah aracıma bindim. Aracımda bir problem olduğunu fark ettim. Direktmen Mustafa Usta'mı arayıp sorunu belirttim. O da hemen halledeceğini söyledi. Sizce bugün ben aracımda hangi problemden kaynaklı aracımı ustama teslim ettim? Mustafa Usta, ben seni sabah aradım.
Evet.
Niçin aradım abi? Aracımdaki problemi doğru tahmin eden ilk kişiye 1000 TL para ödülü, açıklamalar postunun altında. Görüşmek üzere, iyi günler.